Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Hafta ortasındayız. Amerika'dan enflasyon verisi geldi. Bizde hala vergi tartışmaları var. Neler oluyor? Haberleri bir konuşalım. Kim neden yükseliyor? Bir de önümüzdeki işte iki gün neler olabilir bayram tatilinden önce? Şöyle bir piyasalara bakacağız. Biraz bence enflasyon verisi geldiği için ve akşam Fed toplantısı da olduğu için altına, gümüşe de bakalım. Kriptoya da bakalım. Bugün her şeye sırayla bir bakalım. Evet, dediğim gibi önemli bir gündeyiz. Çünkü Amerika'da enflasyon verisi beklenenin bir tık altında, 3.2 civarında geldi. Ve dolayısıyla piyasalara çok olumlu yansıdı. Neden olumlu yansıdı? Çünkü kötü fiyatlanmıştı. Hatırlarsanız geçen hafta tarım dışı istihdam verileri yüksek geldi. İstihdam piyasasının canlı olması enflasyonun düşmesi yönündeki beklentileri azalttı. Bununla birlikte Fed'in faiz indirimi beklentisi ötelendi ve dolayısıyla da altında, gümüşte, kriptoda ve de borsalarda da bir miktar, ama en az borsalarda belki de bir miktar negatif seyirler izledik. Şimdi bu enflasyonun düşük gelmiş olması önemli. Çünkü istihdam piyasası canlı da olsa, ki orada part-time çalışanların daha canlı tarafta olduğu söyleniyor ve aslında o veri tartışılıyor, iyi mi kötü mü? E, şu önemli. Önemli olan enflasyonun çok yüksek olmaması Amerika tarafında. Şimdi öyle baktığımız zaman Fed'in bu akşamki toplantısı da önemli. Neden? Bir karar beklenmiyor faizle ilgili indirim ya da yükseltim şeklinde ama bir kere dot plot denen bu yıl kaç faiz indirimi olabilir? Bu biraz önemli. Bu açıklanacak. 3'tü. 2 olması bekleniyor. 1 olursa kötü olur. Powell'ın da çok sert bir konuşma yapmasını beklemiyoruz. Genel olarak piyasadaki haberler bu şekilde. Altın ve gümüş de dolayısıyla kriptoda da bu veriden sonra biraz daha olumlu bir seyir izleyeceğimizi tahmin ediyorum ben. Bugün, yarın ve haftanın geri kalanında. E, o şekilde orayı özetlemiş olayım. Grafiğine de bakacağız altının vesaire. Şimdi biraz da bizim piyasadan bahsedelim. Bu vergi belirsizliği devam ediyor. İşte Cumhurbaşkanı'nın karşı çıktığı vergiyi falan gibi. Tabii bir çıkar odakları tarafından da bu haberler yapılıyor biraz bence.
Öyle bir şey de var yani. Onu da göz ardı etmeyelim. Ama sonuç olarak bir şekilde bir grup, bir kesim bu karar iptal edilsin diye umut ediyor ve çalışıyor. Açıkçası borsa ile ilgisi olan herkesin ne kadar serbest bir piyasa olursa o kadar faydasına. Ben de öyle düşünüyorum. Dolayısıyla ben de karşıyım bu vergiye. Hele ki işlem üzerinden alınacak bir vergi resmen hani komisyon gibi bir şey. Bu çok saçma. E, ben kamu tarafında tasarrufun daha önemli olduğunu ve tasarrufun artık yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama gelen kararlar hep vergiyle ilgili oluyor ki burada alınacak vergi de çok bir yere varacak bir tutara da gelmiyor. Borsa İstanbul'daki durumu konuşalım. Şimdi bu düşüş kanalından bahsetmiştik. Burada yeşil bir dikdörtgen koydum. Bu yeşil dikdörtgeni buranın düzenli izleyicileri biliyorlar. Alım bölgesi demek. Gerçekten yine o yeşil dikdörtgenin içinden bakın döndük ve çıktık şu an itibariyle. E, şu mavi çizgiyi de hafta başında şöyle bir beklentim var diye çizmiştim. Hani takas biliyorsunuz valör dezavantajı ve sonrasında avantajı var bu hafta. Nedir, ne demek o derseniz şu. Çarşambaya kadar yapılan işlemlerin takası cuma gerçekleşiyor. Yani 2 gün sonra T artı 2'de gerçekleşiyor ama en son çarşamba yapılan cuma gerçekleşiyor. Perşembe yapılan ise bir hafta sonra gerçekleşiyor. Araya bayram tatili giriyor. İşte valör avantajı bu, faizin yüksek olduğu bir ortamda bu avantajı kullanıyor insanlar. Aynı zamanda kredi mal taşıyanlar da bu dönemde mal taşımamaya biraz belki çalışıyor ama şimdi bugünkü yükseliş tabii bir bu vergi haberinin iptal olduğu karar şeyle beklentisiyle olması daha doğrusu beklentisiyle oldu. E, ikincisi de bir miktar yarınki yükseliş fiyatlanıyor. Yani evet, bugünün takası cuma gerçekleşecek ama yarın sabah ekranı açtığınızda alamayabilirsiniz. Belki %1 yukarıda açılacak. İşte onun belki bir miktar pozisyonlanması var. Gördüğünüz gibi burada bir taban yapma çalışması olmuş. Dünden beri bir miktar yatay bir seyir izliyoruz. Bir tepki alıyoruz zaten. Dün de gördük piyasada bunu. Dün de çok negatif bir piyasa yoktu aslında. Özellikle bankalara alım geldi. Onu söyleyeyim. Bakın dün de artıda kapadık. Son iki tane mumumuz yeşil. Burada e, ne beklenebilir? E, işte dediğim gibi Perşembe Cuma'yı yine olumlu bekleyebiliriz. Bu vergi olayının netleşmesi olumlu olur. Yani hele kalkması çok olumlu olur. Netleşmesi derken oranın yüz binlerde olması, yani 100 binde bir, 100 binde iki gibi düşük olması olumlu olur. E, Görünüm bu şekilde ama burada bir testere piyasasına girmiş olabiliriz. Onu da söyleyeyim. Yani o tekrar 10.800'lerden mesela tekrar 9.800'lere falan gidecek. Biz bunu daha önce gördük. Bakın şurada mesela, değil mi? Mart ayında. Ondan önce de gördük. Bakın Eylül, Ekim sonrası. Eylül'deki tepe, Ekim'deki tepe ve aralığa kadar olan bir süreç. Bu neden oluyor? Hızlı yükseliyoruz. Hızlı yükseldikten sonra bir süre piyasa dinleniyor diyelim. Ne yani sürekli aynı hızda yükselmek mümkün değil çünkü bu şekilde gideceğimiz yerler pahalı olmaya başlıyor. Dolayısıyla bir miktar Türk lirasına karşı fiyatlanan bir şey bu. Hem borsa öyle hem şirketler öyle. Dolayısıyla Türk lirasının değer kaybettiği, ayda %5 civarında değer kaybettiği bir ortamda borsa zaten yükselecek ama ayda %20 yükselince 2 ay duruyor işte. Böyle bir mevzu var. Burada bir trade yapılabilir. 9800'lere 9500'lere geldikçe alıp 11.000'e yaklaştıkça azaltmak şeklinde. Konjonktür değişir mi? Şöyle değişebilir. Bir gri listeden çıkma hikayemiz var 10 gün sonra. O bir olumlu olabilir. Not arttırımları gelebilir. Moody's'den falan. Ama bunlara daha var. Yani bir o dediğim makasın belki uçları olacak bunlar. Geçen sefer de böyle olmuştu hatırlarsanız. Bakın şurada gördüğünüz mum Fitch'in not arttırma geldiği gün. Yani belki de biz <laughs> tekerrür edeceğiz. Aynı bu şekilde bir tepki alacağız. Şöyle bir miktar yükseleceğiz. Sonra işte belki bu gri listeden çıkacağız. Moody's not arttıracak vesaire. Oradan bir haberi sat olacak. Tekrar bir aşağı geleceğiz. Bu şekilde gidecek bir piyasa olabilir önümüzdeki 1-2 ay için. Beklentimi söylüyorum. Tabii ki hisse bazlı ayrışmalar var. Bir önceki videomda fonları inceledim. Bakın fonlarda da mesela son bir ayda Borsa İstanbul'da eksi %1 getiri var. Fonlarda, iyi yönetilen fonlarda %10, 15 getiriler var. Dolayısıyla bu fonları tercih edebilirsiniz. Ya da hisse bazlı gidebilirsiniz. Yani bankalarda yine olumlu bir seyir var. Bakın bir düzeltme yaptı Yapı Kredi mesela. Tekrar geliyor. Belki hani buralarda konsolide olacak bir miktar, sonra tekrar yukarı gidecek. Anadolu Efes çok iyi gidiyor. Bu regresyon kanalında gördüğünüz gibi üst bandına artık yaklaşmış durumda. Burada bir düzeltme olur mu diye Fibo çektik ama pek düzeltme de olmuyor. Belki bir miktar daha yukarıdan 220, 230'lardan belki bir düzeltme olacak. Dolayısıyla düzeltmenin tam nereden başlayacağımızı bilmediğimiz için Bir portföy nasıl yönetilir diye mesela kanalda bir videom var. 2-3 video öncesi herhalde. E, tamamen almak, tamamen satmak yerine parça parça denemek çok daha faydalı bence. Bakın burada bir miktar RSI'da düşüş vardır. RSI burada açık değil şu an ama ben size söyleyeyim. Bir miktar güç kaybediyor çünkü. RSI neydi? Relative Strength Index. Yani güç kaybı olduğu zaman RSI aşağı çevirebiliyor kafayı. Şimdi bakın burada böyle bir güç kaybı var. Ama bu düzeltme 220'den mi gelecek? 230'dan 40'tan mı gelecek? Aslında bunu bilmiyoruz işte. Düzeltme gelirse ne olacak? %10, %15. Dolayısıyla parça parça bir miktar denemek, çok büyük miktarlara girmemek, satmamak, elinizdeki maldan olmamak lazım. Onu söyleyeyim. Biraz Ulufa'yı konuşayım bugün. Çünkü bugün factoring verileri geldi. Yine factoring verileri gayet iyi. Geçen seneye göre %100'e yakın artış var factoring gelirlerinde. Bir önceki aya göre %4 civarında bir artış var. Yani factoring'de bir sıkıntı yok. Fiyatla oynayan birileri var. Dün hatta şöyle %5 yukarıda açıldı. Oradan devre kestirdiler. Yani biraz da küçük şirket olunca işte elinde 10 milyon, 20 milyon para olan bunu yapabiliyor burada. E, işte %5 yukarıda açıldı. Açılıştan 2 dakika sonra devre kesti. Neden %5 yukarıda açıldı o zaman? Yani o devre kesecek kadar marjı yukarıya taşıyabilmek için. Ondan sonra bir tur daha devre kesti falan. Gördüğünüz gibi 11.80'lere kadar sarktı. Bugün olumlu bir seyir var. %3.77 yukarıda. Bunlar kısa vadeli fiyat hareketleri. Dediğim gibi karlılıkta bir sıkıntı yok. Factoring'de bir sıkıntı yok bence. Otomotivden bahsettik açılışta. Bu bence Tofaş için daha olumlu bir karar. Çin'den gelecek otomobillerin vergilendirilmesi. Ama Ford'da bir miktar daha sert bir düzeltme olmuştu. O dolayısıyla o daha hızlı geri alıyor. Oradaki farkı da öyle açıklamış olayım. Tofaş'ta da aynı gördüğünüz gibi Anadolu Efes'teki gibi bir miktar yataylaşma var. Bu yatayda da bazen dinlenir. Ondan sonra yukarı gider. Dediğim gibi önümüzdeki 1-2 aylık süreçte çok belki hızlı yukarı hareketler görmeyeceğiz. Ama bunlar hep fırsat veriyor. Şöyle Tofaş'ı mesela şöyle takip ediyorum ben. Bakın şu iki bant arasında ki bakın şuradan dönmüş, tam da oradan dönmüş ama o dönmeden evvel biz bu bandı Mart ayında çizmiştik. Şuna bakarak çizmiştik.
Bakın şurada çok bu iki bant arasında hareket ettiğini görüyorsunuz. Değil mi? İşte ona bakarak daha şurası da bizim anormal dönemimiz. Yani heterodoks politikaların olduğu dönem. Dolayısıyla artık o dönemde değiliz. Artık bu dönemdeyiz. Ama burada bir hareket böyle olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla buralara gelince azaltıp buralara gelince arttırmak şeklinde Tofaş'ta benim bakış açım. E, çimentoda olumlu bir seyir yok. Yani onu söylemek lazım. Ben çimentoda bu çimi beğeniyorum ama yani momentum yok o tarafta gerçekten. Yani buradan bir taban yapıp belki bir tur şöyle gideceğiz ama yani oradan da çok bir yere varır mıyız bilmiyorum. Açıkçası çimentodan bir miktar pişmanlık duyuyorum. 5 tane hisse senedi seçmiştim hatırlarsanız. Burada bu çim, yani çimento sektöründe en beğendiğim kağıt benim ama hala. Bu arada birinci çeyrek bilançosu gelmedi hala. Birinci çeyrek bilançoları çimentoların kötü geliyor. Bakalım bu çimin nasıl gelecek. Merak ediyorum onu demiş olayım. Ve de bugün konuşacağımız çok konu vardı. O yüzden artık hisse senetlerini bırakıyorum. Altına geçiyorum. İşte altında gördüğünüz gibi bir sanki omuz baş omuz gibi bir görüntü var. E, veri sonrasında iyi bir hareket gördük yukarıya doğru ama an itibariyle baktığımız zaman aynı şekilde yukarıya devam etmiyor. Yani bir miktar yavaşlamış. Ben burada altında bir düzeltme olursa, bu arada yakına geçmeden şunu söyleyeyim. Şuralar 2200 ve biraz altı alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi yine yataylaşan bir hareket. Şöyle bir belki çanak şeklinde gelir mi bilmiyorum ama burada takip etmemiz gereken 2280 gözüküyor. 2280'in altında 2200, 2180 civarlarında alım için uygun olabilir diye düşünüyorum. 200 günlükte buradan geçiyor zaten. Geçecek daha doğrusu. Daha henüz geçmiyor. Ama 200 günlüğünde şöyle gelmesini bekliyoruz. Diyelim. Gümüşe bakalım. Gümüş altından bazen bu ara biraz daha pozitif gidebiliyor. Ama burada hani gördüğünüz gibi o da son günlerde çok yukarı bir hareket yapmıyor. Bakın şu bir önceki alım bölgemiz gerçekten tam bir şekilde gerçekleşmiş yani. Tam olarak oraya geldiğinde oradan yukarı gitmiş. Sonradan değil, önceden çizilmiş bir şey bu. Söyleyeyim. Peki yeni alım bölgesi nedir? Onu konuşalım. Yani tamamen hissiyat olarak şu bölgeyi düşünüyorum ama bakalım. Ben yine oraya koymuş olayım. İzleyeceğiz, göreceğiz. Bitcoin'e bakalım.
Bitcoin'de gördüğünüz gibi bir geçemediğimiz direnç var. Yani hadi şurada bir miktar yukarısında da hareket görmüşüz ama yaklaşık 4-5 kere denenmiş bir yer 71.800, 72.000 diyelim biz ona yuvarlak. 72.000 geçilebilecek mi? Açıkçası ben olumluyum. Neden olumluyum? Kriptoda olumluya dönüş başladı mı diye bir video bir ay önce çekmiştim. O günden beri bakın yükseliyor. Ve de artık buralara daha yakın seyirler izliyoruz. Yani zayıflıktan ziyade kuvvetlilik bir grafikte ben hissediyorum. Hissediyorum derken şöyle yani. Bakın burada bir tepe yapıyoruz. Çok aşağı gelmeden tekrar tepe yapıyoruz. Artık burayı zorluyor. Dün akşam mesela çok negatif, olumsuz bir seyir vardı ama bu veri de destekledi. Şimdi bugün tekrar gidiyoruz. Büyük ihtimal tekrar deneyeceğiz ve belki bu sefer geçebiliriz. Dolayısıyla kripto <clears throat> tarafı olumlu gözüküyor. Bitcoin olumlu gözüküyor. Ethereum yine yukarıya doğru dönüyor bugün itibariyle. Bakın burada artık olumsuz seyrin bittiği yerler Mayıs ortası. E, ve beğendiğim birkaç coin var, token ya da onları söyleyeyim. Avalanche var. Avalanche da henüz bu olumlu seyre katılmamış durumda. Onu söyleyeyim. Siz de görüyorsunuz grafikte. Şöyle bakalım biraz. Şöyle bakalım. Evet. Ama gördüğünüz gibi çok olumlu seyirleri de oldu. Yani dolayısıyla Bitcoin ve Ethereum yukarı döndüğü zaman biraz belki geriden gelecektir ama Avalanche'ın da buna katılacağını düşünüyorum. Render'a bakalım. Bakın Render'da dün çok olumsuz bir seyir vardı. Çok hızlı tepki veriyor. Yani bu tip işte sert aşağı gelen şeyler sert yukarı gidebiliyor. Bugün itibariyle Render'da yükseliş %12.61. Ama hani şu ne derseniz burada da %20 civarında, 30 civarında, 26 civarında bir düşüş var. Dolayısıyla böyle 3 günde %26 falan düşebilen, bir günde %13 falan yükselebilen araçlar bunlar. Dolayısıyla sermayenize dikkat edin. Ne kadar yatırdığınıza dikkat edin. Özellikle böyle render gibi daha altcoin'ler de risk iştahınızı iyi belirleyin. Biraz önce dediğim gibi yani paranın dörtte biri, onda biri bir günde artıp azalabiliyor. Buna göre yatırım yapmak lazım bence. Bunları göz önünde bulundurmak lazım. Öyle diyeyim. E, kapatmadan bir de Amerikan borsalarına bakalım isterseniz. Belki fonlarınız vardır. O oraya yatırım yapan. Amerikan borsalarında gördüğünüz gibi bugün gap'li bir açılış oldu. Şöyle yakından bakalım.
Şöyle yapalım. Evet. Müthiş bir açılış <laughs> gerçekten. %1.17 yukarıdan açılmış. E, şöyle yapalım. Evet, bir miktar burada demin RSI'da düşüş falan demiştim ya, işte şu grafik şöyle yukarı eğimini azalttığı zaman ondan bahsediyorum. Yataylaşıyor. Şimdi ama burada bir kırılma görüyoruz. Artık bu yataylaşmadan yukarı doğru çıkıyor. Bugün çok ters bir şey olmazsa Jay Powell'ın konuşmasında vesaire. Gördüğünüz gibi şu yataylaşma artık şuradan son tepkiyi almış ve yukarı gidiyor. Tekrar bir yeni zirve arayışı Nasdaq'ta söz konusu olacak gibi. Bugün dediğim gibi akşam 9.30'daki konuşmaya da dikkat edin. Ondan sonra da bir grafiğe bakın. Çok ters bir şekilde aşağı gelmediyse yeni bir zirve arayışı başlamıştır diyebiliriz Nasdaq için. Çok ucuz değil. Çok yüklü girmemek lazım. Hani fon alırken de vesaire. Bunu göz önünde bulundurmak bence lazım. Çünkü hani mesela ucuz değil derken neyi kastediyorum? Nasdaq hiçbir zaman ucuz değil ama bakın şurada ucuzlamış biraz. Buralar mesela iyi bir alım bölgesiymiş. Ya da mesela daha geniş bakarsak bakın şurada 2022'nin sonlarında mesela ucuzlamış. Yani göreceli bir ucuzluktan bahsediyorum. Dolayısıyla şu an öyle ucuz bir noktada değiliz. Ama bu daha yukarı gitmeyeceği anlamına gelmiyor. Ne yapmak lazım? Bence bir miktar bu piyasada bulunmak lazım. Yani belki de şöyle %15-20 civarında bir getiri verecek bir iki ay sonra. Seçimler var Amerika'da vesaire. E, bakacağız bu tarafa ama şunu diyorum, yani burada çok büyük fırsat şu an yok. %15, %20'lik fırsat var. Dolayısıyla o gözle bakmak lazım bence. E, şimdilik bu kadar. Görüşemezsek herkese iyi bir bayram diliyorum. Ve de bol kazançlar diliyorum.